Paralel yapı bugün Türkiye'de herkesin gündeminde olan bir paralel yapı. O gün hizmet hareketi, çocuklarımızı eğiten, eğitim kurumları açan, okula gönderdiğimiz çocuklarımızın ahlak kurallarımıza, dinimize, kültürümüze uygun çocuk yetiştirdiklerini düşündüğümüz bir kurum idi. iki bin dokuzlu yıllara kadar benim kendileri hakkında hiç olumsuz ve karamsar bir düşüncem yoktu. E, o yıllarda biraz e, araştırma gereği duydum ve e, son küçük çocuklarımı kendi okullarına vermedim. Biraz uzak kalmaya başladığımda bunların genel yapısı gereğiymiş ki sonradan da daha iyi örnekleriyle görmeye başladık. E, biz kendilerinden olmayanı, kendilerinden ayrılan insanlara bir dosya açıyorlar. Ve biz de o dosya açılanlardan birisi olmuşuz maalesef. Benim Amerika'da olduğum bir dönem de oldu. Kendisi Amerika'ya geldiğinde. Ama kesinlikle hiçbir zaman kendisiyle tanışmayı kabul etmedim. Allah bana nasip etmedi. Hamdolsun, şükürler olsun, iyi ki etmemiş. Benim bir hizmetin adamı olmam imkansız. Siz istiyorsunuz ki ben sadece size çalışayım. Yok kardeşim, ben e, bütün insan yetiştiren, eğitim veren herkese yardım ederim. Milli Eğitim'e onlarca okul yaptırdım. Kızılay'a kan merkezi yaptırdım. E, camiler yaptırdım, yurtlar yaptırdım ki kendilerine de e, afişe etmediğim birçok yurtlarını yapımını üstlendim, yaptırdım. E, bu sadece o okul değil. Kuzey Irak'ta iki tane kendilerine okul yaptırdım. Samsun'da Canik Başar Üniversitesi'nin yirmi yedi bin beş yüz metrekare kapalı alan inşaatını ben tek başıma o zaman finanse ederek yaptırdım. Okulun temel atma töreninde e, Sızıntı Dergisi'nin başındaki Mehmet Ali Şengün Hoca ile tanışma fırsatı buldum. Aynı uçakta İstanbul'a birlikte döndük. Tabii ki doğal olarak. E, yanındaki yine e, cemaatin imamları vardı. İşte Galip Bey çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun, sağ olun. Tamam, biz yaptık hayrımızı. İstanbul'da bizim İstinye'de bir yurda, okula ihtiyacımız var dediler. Ben de tabii yaparız hocam dedim. O zaman madem öyle e, projeyi gönderin bana, yapayım. Önce proje geldi. İşte altı buçuk milyonluk bir yatırım. Ben bu yatırımı yapmayı kabul ettim. Projeyi aldık, e, inşaat ekibimizi gönderdik, e, pazarlıklarını yaptık. E, her şey tamam. E, dediler olmaz. Niye? E, sizin dosyanızı hala emniyetten kaldıramamışız. Onun için siz e, Parayı bize makbutsuz olarak verin. Belgesi olmasın. İyi de benim paramı nereye harcayacağınızı ben nereden bilebilirim? Zaten Samsun'a verdiğimi kendim takip etmedim. Onun oraya benim paramla mı yaptınız onu da bilmiyorum ama o bedeli benden aldınız. İstanbul'da bu benim e, kendi kontrolümde olsun. Kendi inşaat şirketim üzerinden yaptırayım ve size bağışlayayım. Ve bunu kabul etmediler. Orada bir mimar arkadaş var. Diyor ki bana, arıyor. Galip Bey, bu sizin için iyi olmayacak. Emniyetteki arkadaşları durduramıyoruz. Yani parayı verirsem durduruyorsunuz da ben parayı vermediğimde durduramıyorsanız o zaman durdurmayın kardeşim. Benim için e, benim bir suçum varsa, yaptığım bir şey varsa Allah aşkına ortaya koysunlar diye haykırmaya başladım. Bu tam e, Ocak ayı, ayı iki bin on ikinin Ocak aylarındaki bir sıkışmış bir dönem. E, yedi Şubat'ta MİT krizi de esas benim hayatım değişti ve başladı. MİT krizinde ben konuşmaya başladım. Bu ülkeyi seçilmişlerin yönetebileceğini, böyle bir e, hizmet hareketinin e, bugün MİT Başkanı'nı e, ifadeye çağıran, yarın Başbakanı da alır. Bizim tarafımız belli kardeşim. Bunların imamlarının yöneteceği ülkede çocuklarımızı yaşatmam söylemlerini ben yaparken çok uyarı aldım. Ya Galip Bey ne olursun konuşmayın. Bak bunlar <laughs> çok tehlikeli. Bildiğiniz gibi değil. yedi Şubat'la on dört Şubat arasında yedi gün var. Amerika'dan bir arkadaşım beni on dört Şubat'ta arıyor. <coughs> Aynen bana söylediği şu. Diyor ki kardeşim ne olursun kaç. Terk et ülkeyi. Çık diyor cadı kazanının içinden. Yakacaklar seni. Ya dedim ya niye kaçalım? Nereye gidelim? Tabii biz bilmiyoruz. Amerika'da, e, Pensilvanya'da karar verilmiş. E, o yedi gün süre içerisinde bu kadar hızlı hareket eden bir örgütle karşı karşıya kalmışız. Bunları bilmiyoruz tabii. Bugün e, Emniyet Teşkilatı'nda görevine devam etmediğini bildiğim ama yargılanmadığını, yargılandığını da duymadığım İsmail Baş'ın sözleri aynen şöyle. Bu söylediklerinle bizi ikna ettin tamam ama biz Amerika'dan bir e, bizim abimiz gelecek. Yani bir imam gelecek. Bu imamı ikna edebilirsek bu abiyi o zaman sorun yok. Ama edemezsek sen bir an önce oradan git, yoksa yanarsın bu ateşin içinde. Çünkü biz artık bize verilen talimat bu grubu yok edin talimatı.
iki bin on iki yirmi beş Şubat Cumartesi günü bir operasyonla Cumhuriyetköy'den Polonezköy'e giderken e, gündüz saat bir buçuk sıralarında e, yüzlerce polis, onlarca kamera e, bir terör örgütü liderini alıyormuş gibi e, bizi gözaltına aldılar. Hayırlısı olsun dedik, gittik mahkemeye çıktık. E, acı olan olay orada başlıyor. Hukuku düzene sokacağız, İmanlı çocuklar yetiştirmiştik, bu ülkeyi biz düzeltecektik diyen paralel yapı e, ve bir örgüt olduğunu esasında benim dosyamda incelendiğinde ortaya koyuyor. Bir sermaye piyasasından e, paralel yapının yetiştirdiği bir uzman raporuyla e, S P K'da e, S P K'da suç işlediğimize dair bir rapor düzenletiyorlar kendilerince. E, ve bu rapora istinaden bir de on sekiz yıl, yirmi yıl önce, şimdi o gün on sekiz diyorduk, bu yirmi yıl, bin dokuz yüz doksan altı yılında amcamın eski damadı, tanımadığım birinin adının karıştığı, faili olduğu değil yani, adının karıştığı bir cinayet dosyasında ismimin geçtiği bir dosyadan dolayı ve S P K'dan dolayı bana operasyon yapmışlar. Ya ben ne yaptım, bana niye operasyon yaptınız dedim. S P K'dan e, dolayı operasyon yaptık dediler. Sonra biz bunları yapmak için örgüt kurmuşuz. Ee, ve bu örgüt, örgütten de beş altı kişiyi gözaltına alıp iki kişiyi tutukladılar. Sayın Muammer Akkaş'a bulduğunuz bu uydurma eylemlerin de yasal olmadığını size kanıtlayacağız dediğimde herhalde o yasal olmadığını şu anda size ispat ettiğimiz durumlardan tutuklamamızı kaldıracaksınız. Şimdi bu uydurma eylemlerle tekrar bizi tutuklayacaksınız dediğimde e, kafasını sallayıp akıl verme bize dedi. E, yani devlet biziz dediğinde ne devlet ne hukuk vardı karşımızda. Esasında cani, canavarca e, hislerle donatılmış, gözleri abilerinin talimatından başka hiçbir şey görmeyen, devlet kadrolarında hala binlercesi var olan bu insanlardan bu ülkenin mutlaka bir an önce kurtulması gerektiğini düşünüyorum. Fethullah Gülen gibi bu ülkenin içine girmiş virüsler, Anadolu insanının özünü, duygularını sömüren birçok insan bugüne kadar ortaya çıkmış tarihte birçok örneği, özelliği var. Ben sadece tek başıma kanmadım. Toplum olarak biz bir hizmet yapıldığını zannediyorduk. Esasında yapılan şeyin hizmet olmadığı, yapılan şeyin bir örgüt mekanizması, bir Başkalarının bir istihbarat örgütlerinin esasında altyapısını hep beraber bize oluşturduklarının farkına çok geç varmaya başladı. Adamların din anlayışları yok. İçki masalarında oturabiliyorlar. Her türlü ortamda bulunabiliyorlar. on yedi yirmi beş Aralık oldu. Sayın günün Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan çıktı, bağırıyor. Yok mu? Bu ülkenin sahibi yok mu diye bağırdığı günlerde ben çıkıp konuşmak istiyorum. Ama başımda çok büyük dertler var. Bu arada e, Sızıntı dergisinin başındaki yine e, Mehmet Ali Şengün hocanın oğlu Sait Şengün bir arkadaş grubuyla beraber beni ziyarete geldi. Hayatımı hiç tanımıyorum. Hiç görüşmediğim bir adam bana ziyarete geliyor ve bir talebi var. Tek istedikleri şey otuz Mart seçimlerinden önce herhangi bir basın kuruluşuyla görüşmemem. Evet de demedim, hayır da demedim. İki tane seçeneğim vardı. Bir, ya bir imamın, bir örgütün bizi yabancı gizli servislere pazarlayan bir şebekenin bir parçası ve destekçisi olacaktım. Ya da milletin iradesiyle seçilmiş, mecliste bizi verdiğimiz oylarla temsil eden bir iradenin yanında olacaktım. Çıktım, ben bunlarla bunları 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 yaşadım diye anlattım. Ve sonra yine yine A Haber'in bir programına çıkıp Sayın Hüseyin Gülerce'nin de bağlandığı bir programda yaşadığım süreçten kesitler anlattım. Yani esasında bugün burada olmamın tek nedeni Tayyip Erdoğan'ı seviyor olmam, Sayın Cumhurbaşkanımızı halkın iradesiyle seçilmiş bir lider olduğunu, bizim ülkemizin şansı olduğunu her yerde söylemenin cezasını bugün belki de yine Allah'ın bir lütfuyla ülkemi e, komşu bir ülkede, kardeş komşu Gürcistan'da yine ülkemi ülkemizde e, konsolosluğumuz ve büyükelçiliğimiz kadar temsil ederek e, burada yatırımlar yapmaya da devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yanımız Türk bayrağı, Türk sınırlarında burada Allah genişletme fırsatı verdi bize. Burada kaçak değilim. Şu anda e, Allah razı olsun e, yaptığım müteşebbis girişimlerle e, burada yatırımlar yapıyorum. Ve Gürcistan vatandaşıyım şu an. Ama üzülerek söyleyeyim, ülkemden uzaklaşmak zorunda bırakılmış bir Gürcistan vatandaşıyım. Halk olarak da, devlet olarak da bağırlarına bastılar. Vatandaşlığımızı verdiler. E, halkın içinde de yaşıyoruz, çalışıyoruz. Sadece tek bir şantiyemizde şu anda bin iki yüz kişi çalışıyor. Ee, Toplamda bin beş yüzün üzerinde şu anda şantiyelerimizde sadece çalışan işçi var. iki binin üzerinde istihdam yaratıyor, yapıyoruz. Bir daha hiç Türkiye'ye giremeyeceğimi bilsem bile ülkem için çalışmaya devam edeceğim. Çünkü Türkiye benim ana vatanım, çocuklarım orada, doğduğum topraklar orada, atalarımın kanı orada. Biz çok milli mücadeleler kazanmış bir millet olarak e, ben bir kişi olarak neyim ki benim için önce vatan, gerisi teferruat. Fethullah Gülen hareketi artık bir terör örgütüdür, terör hareketidir. Bunu yirmi yıl önce görenler yirmi yıldır ceza çektiler. Benim gibi beş yıl önce görenler beş yıldır ceza çektiler. Bunların gerçek yüzünü ortaya koyan herkes Türkiye'de mağdur edildi. İmkanlar dahilinde mağdur edildi. Yabancı servislerin korumadığı bütün iş adamları ve düşünürler, yazarlar, gazeteciler, gençler bu konu bu adamların cezasını çekti. Bugün daha iyi görüyoruz. Rakamla ifade edilmez. Ama yirmi beş yıldır okullar, yurtlar, kurbanlar, bağışlar, yardımlar her şeyi yaptım. Maddi ve manevi çok şey kaybetmiş gibi gözükebilirim. Ama ben kazandığımı düşünüyorum. Çünkü doğrularımın, ülkemin, çocuklarımı bırakacağım, emanet edeceğim ülkemin doğrularına hizmet ettiğim için hiçbir maddi ve manevi değer ülke menfaatlerinin ve ülkenin geleceğinin, istikbalinin üstünde olamaz benim için. Bu örgütten kurtulmak birinci önceliğimiz olmalı. Bugün paralel yapı hareketi Recep Tayyip Erdoğan düşmanlığını pompalıyor, körüklüyor. Bunu sadece Türkiye içinde yapmıyor yani maalesef. Bunu Amerika'da yapıyor, Avrupa'da yapıyor. Bunu Suriye'de yapıyor, Orta Doğu'da yapıyor. Ee, benimle alakalı e, dosya hazırlayan, bana kumpas kuran imamlar birçoğu kaçak, Amerika'da, orada burada yoklar. Ee, bana bu dosyaları hazırlayan Sayın Muammer Akkaş e, beyefendi ortada yok. O bugün meslekten atıldı, e, ortada yok. Bana ceza veren hakimler ortada yok. Ben onların mağduru olarak, paralel yapının mağdur ettiği bir iş adamı olarak kendi ülkemden uzakta kalmak zorundayım hala. Neden dosyama bakılmadığını avukatlarım, arkadaşlarım, dostlarım aracılığıyla sorguladığımda adımın Galip Öztürk olduğu çok konuştuğum için de dosyalarımı kimsenin tutamadığını söylüyorlar. Ben de onların vicdanlarına havale ediyorum.
Can Dündar ve Erdem Gül'ün e, arkasında ağababaları var. Bizim arkamızda Allah'ımız var, halkımız var. İnşallah her şey doğruyu bulacak. Can Dündar'la Erdem Gül'ün salındığında bir tweet attım yani. Böyle duygularımla bir tweet attım. Hem gazeteci olmam lazım, hem adımın da Can olması lazım dedim. Çünkü bütün gazeteciler imtiyazlı değil yani. E siz Amerika'dan maaş almıyorsunuzdur herhalde. E Amerika'dan maaş alsaydınız sizin de e, Anayasa Mahkemesi'nde hukuka uygun olmayan bir şekilde dosyanıza bakılabilirdi. Ben lehime bir karar istemiyorum. Zaten bana verilmiş cezaların bozulabileceği e, tüm argümanlar elimde. Diyorum ki Yargıtay ve Anayasa Mahkemesi olarak benim dosyalarıma bakın, hatta suçlu diye onaylayın. Ben yerel mahkemeye gideyim. Bakın kardeşim bunlar sahteydi, bunlar doğru diye yeniden vereyim diyorum ama buna da müsaade etmiyorlar. Burada kalmaya devam etmek zorunda kalıyoruz. İnşallah en kısa zamanda döneriz. Vatanımıza, ülkemize, memleketimize hizmet etmeye devam etmeye başlarız.